Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı ve ünlü oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Mert Ramazan Demir'in bugünden bir hayranıyla yepyeni karesi geldi. Sevilen oyuncumuzdan yeni görüntüler, yepyeni tatil paylaşımları gelmeye devam ediyor. Birbirinden yeni set görüntülerini de videolarıma ekleyerek sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir ve sevgilisi Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem tatil paylaşımlarını sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de sevilen çiftimizden yeni haber ve bilgileri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.